Değerli dostlar, Ercüment Akdeniz az önce Elif'in de söylediği gibi yüz altmış gündür tutuklu. Tutsak. Ben e, Ercüment'in sesine ses olmak istiyorum şu anda ve onun yazdıklarını size iletmek istiyorum. Ercüment Akdeniz cezaevinden diyor ki, tutukluluk süresince hangi haberleri yapabilirdik? Küresel ve bölgesel savaş tehdidi, süreç tartışması ve barışın toplumsallaşması, kadın cinayetleri, İstanbul depremi, doğa ve hayvan hakları, mültecilerin dramı ve daha niceleri. İşte dört duvar arasına hapsedilen gazeteciler kamusal bir faaliyet olarak bu haberleri yapma hürriyetinden alıkonulmaktadır. Mesele aynı zamanda hakikatin nefes alma meselesidir. Dolayısıyla gazetecilere tutuklama furyası basın özgürlüğünün ihlal edilmesi demektir. Türkiye basın ihlalleri kadar özgür basın mücadelesinin güçlü geleneğine sahiptir. Uğur Mumcuların, Musa Anter'lerin, Metin Göktepe'lerin kalemini yere düşürecek değiliz. Bizler objektif gazeteciliğin yanı sıra barış gazeteciliğini ilke edinen insanlarız. Bırakın barış, barış gazetecileri işini yapsın, barış iklimi için toplumsal güven akamete uğramasın. Ercüment Akdeniz cezaevinden bize bu şekilde sesleniyor bir gazeteci olarak. Hala ülkesinin sorunlarını dile getirmeye çalışıyor. Hala bir takım e, haberleri yapmak için dışarı çıkıp can atıyor, can atıyor bu haberleri yapabilmek için. E, umarım bugün Ercüment'i gidip alacağız ve bu tutsaklığa son vereceğiz. E, bir son söz olarak da Furkan'la ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Furkan Karabay biliyorsunuz cezaevinde ve savcı tatilde ve biz de soruyoruz, iddianame nerede?
Ercüment çıkacak, yine yazacak.
Ercüment çıkacak, yine yazacak. Ercüment çıkacak, yine yazacak.
Furkan çıkacak, yine yazacak.
Furkan çıkacak, yine yazacak. Furkan çıkacak, yine yazacak.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere DİSK İstanbul Bölge Temsilcisi Asalettin Aslanoğlu'nu davet edeyim.
Beyefendi, birisi de şu meydanla ilgili bir açık, açıklama yapabilir mi? Bak, keyfi uygulamadan dolayı millet kör tavuk gibi dolanıp duruyor. Şurada bir yol versinler millete ya.
Yani kimse dile getirmiyor. Gariban vatandaşı dolandırıp duruyorlar buralarda.
Saygıdeğer basın mensupları, sevgili dostlar, hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Benden önce yapılan konuşmalarda da vurgulandığı gibi artık dostlarımızla buluşma noktalarımızdan bir tanesi cezaevi önleri maalesef, bir diğeri de adliye önleri. Gerçeği araştırmak, yazmakla görevli olan basın mensuplarının gerçekleri yazdıkları için tutsak edildiği, siyasal fikir üretmekle görevli kendisini sayan, siyaset yapan sevgili dostlarımızın siyasal fikirleri, siyasal eylemleri nedeniyle tutsak edildiği bir ülkede olağanüstü süreçleri yaşıyoruz. Sıkı yönetim yok ama gerçekten sıkı yönetim uygulamaları, junta yok ama junta uygulamalarının daha ötesinde uygulamalarla karşı karşıyayız. Ercüment Akdeniz, bugün ümit ediyoruz ki bütün dostlar gibi biz de bugün özgür kalacak. Ercüment Akdeniz bu halkın yetiştirdiği ender beyinlerden, ender kalemlerden bir tanesi. Nitelikli bir çelik gibi esnek, sevecen, sosyalist ama pek çoğumuzun ötesine geçmiş evrensel bir sosyalist. Mültecileri gören, göçmenleri gören, onlar için üreten, yazan, çizen, çözüm önerileri sunan bir yiğit gazeteci, bir dostumuz, politikacımızdı. O aramızdan alındı ve yüz altmış gündür tutsak. Orada da üretmeye devam ettiğine eminiz. Nitelikli bir maya. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek. Barışa, bayrama hasret, uykulara derin, kaygısız rahat. otuz iki dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamakla olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz sevmeyi. Ercüment Akdeniz nezdinde tüm basın tutsaklarına, siyasal tutsaklara Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına buradan sevgi saygı gönderiyorum. Onlar özgürleştikleri gün Türkiye özgürleşmiş olacak. Hepinize saygılar sunuyorum sevgili dostlar.
Şimdi, şimdi konuşmalarını yapmak üzere D F G adına Diren Yurtsever arkadaşımıza sözü vereyim.
Herkese merhaba. Ee, biz bugün buraya Ercüment'i almaya geldik. Gazetecilerle dayanışmaya geldik ama aynı zamanda bu hukuksuzlukları burada teşhir etmek için de buradayız. Gazetecilere, gazeteciliğe, düşünce ve ifade özgürlüğüne dönük her türlü saldırıların karşısında olmaya ve buna karşı mücadele etmeye deva- mücadele etmeye devam edeceğimizi söylemek istiyoruz. Bu ülkeye barış ve demokrasinin düşünce ve ifade özgürlüğüne dönük bütün e, kısıtlamaların, bütün özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılmasıyla geleceğine inanıyoruz. Bizler de gazeteci, gazeteciler olarak bu ülkede bütün antidemokratik uygulamaların son bulması, basının özgürlüğünün sağlanması, düşünce ve ifade özgürlüğünün önündeki bütün engellerin kalkması, bu ülkeye barış ve demokrasi gelmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve bu mücadelemizi bugün Çağlayan'daki barikatlar da olmak üzere özgürlük, bütün özgürlük alanlarımıza konulan tüm barikatlar kaldırılana kadar sürdürmeye devam edeceğiz. Yaşasın devrimci dayanışma, yaşasın özgür barış, özgür basın, yaşasın ortak birlikte mücadele.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Ercüment Akdeniz'in hem oğlu hem avukatı Umut Akdeniz'e sözlerini vereyim. Hem sürece dair bize bilgilendirme de yapar.
Ee, babam ve aynı zamanda müvekkilim bugün herhangi bir suç işledi diye yargılanmıyor. Bugün geçmişteki siyasi faaliyetleri ve gazetecilik faaliyetleri sebebiyle yargılanıyor. E, gazetecilik faaliyetleri hedefe konulmaktadır. Bu sebeple bu davada kamuoyunun takip etmesi gereken çok önemli bir davadır. E, babamın masumiyeti açıktır. Bu sebeple tutsaklığının sona ereceğini tahmin ediyoruz.